Merhaba arkadaşlar YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış. Sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenip kanalımıza izlemeye devam edersiniz. Sizler de dizi ile sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izleyebilirsiniz arkadaşlar. İç varsanız arkadaşlar iç her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok seviyorum değerli izleyicilerim. Güregül arkadaşlar Hoşçakalın. İyi çu değerli izleyiciler.